Merhaba sevgili gençler. Şimdi sizlerle altıncı sınıf kesir soruları çözeceğiz. Ancak şu anda bilgisayardan çekim yaptığım için soruları teker teker böyle daha fazla büyütemiyorum. Şimdi sırayla gideceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Umarım net görebiliyorsunuzdur. Bir sürahinin dörtte üçü su ile doludur. Kapta yirmi dört litre su olduğuna göre bu sürahinin tamamı kaç litre su alır diyor. Şimdi gençler bakın, sürahimizin dörtte üçü su ile dolu. Şöyle bir sürahim olduğunu düşünün. Bunun tamamı, yani dörtte dördü eğer böyleyse dörtte üçü su ile dolu imiş. Ve dolu olan kısım da yirmi dört litre imiş. Peki biz bu yirmi dört litre suyun bir litresinin kaça karşılık geldiğini bulabilir miyiz? Yani şurayı bulabilir miyim? Tabii ki bulurum. Nasıl yaparım? yirmi dördü üçe bölerek. Lütfen şuna dikkat edin. Eğer belli bir miktar, yani azı verilip de tamamı isteniyorsa, yani çoğu isteniyorsa paya bölüyorum. Verilen kesrin payına bölüyorum. Çoğu istenip de azı verili, çoğu verilip de azı isteniyorsa paydaya bölüyorum. Pay ile çarpıyorum. Şimdi yirmi dördü üçe böldüğüm zaman bir parçasını buluyorum. sekiz. E peki tamamı kaç parça? dört parça. O zaman dört ile de sekizi çarpıyorum. Ve diyorum ki bu sürahim otuz iki litre alıyor imiş. Şimdi bir diğer sorumuza bakalım. Sinan'ın otuz altı lira parası vardır. Meltem'in parası Sinan'ın parasının dokuzda dördü kadar. Buna göre Sinan Meltem'e kaç lira verirse ikisinin paraları eşit olur. Şimdi gençler, Sinan var, bir de Meltem var. Ben Sinan'ın parasını biliyorum ama Meltem'in parasını bilmiyorum. Meltem'in parası hakkında bildiğim tek şey neymiş? Sinan'ın parasının dokuzda dördü kadar. Peki Sinan'ın kaç lirası vardı başlangıçta? otuz altı lirası. Meltem'in parası Sinan'ın parasının dokuzda dördü kadar. Yani otuz altı çarpı dört bölü dokuz. Şu ifadeyi yazdıktan sonra işlemi yapmam çok kolay. Ne yapıyorum? Payda ile çarpıyorum. Pay ile çıkan sonucu paydaya bölüyorum. Pay ile çarpıyorum. otuz altı ile dokuzu sadeleştirebilirim. dört kere dört on altı. Peki buradaki on altı lira ne? Meltem'in parası. Sinan'ın otuz altı lirası, Meltem'in de on altı lirası var. Soru bana ne diyor?
Sinan Meltem'e kaç lira verirse. O zaman şöyle düşünelim. Bunların ikisinin eşit olabilmesi için Sinan'dan belli bir miktar para çıkmalı. Ne olmalı bu eşit olabilmesi için? Sinan Meltem'e kaç lira vermesi lazım? on lira vermesi lazım gençler. Neden? Çünkü eşit olması gerekiyor. Sinan'dan on lira çıktığı zaman Sinan'ın yirmi altı lirası olur. E bu defa Sinan'ın vermiş olduğu on lira Meltem'e artı on olarak gelir. E Meltem'in de yirmi altı lirası olur, Sinan'ın da. Dolayısıyla Sinan kaç lira vermiş olması gerekiyor? on lira vermiş olması gerekiyor. Devam edelim sorularımıza. Şimdi bakın ikinci sorumuz diyor ki Enes marketten kilogramı otuz lira olan bitter çikolatalardan bir bölü altı kilogram, kilogramı yirmi lira olan sütlü çikolatalardan ise dört bölü beş kilogram almıştır. Buna göre Enes'in ödemesi gereken toplam ücret kaç liradır? Bakın Enes kaç liralık çikolata almış? Kilosu otuz lira olan çikolatalardan, bitter çikolatalardan bir bölü altı kilogram almış. Yani otuz bölü altı. Artı ne yapmış? Kilosu yirmi lira olan çikolatalardan dört bölü beş kilogram almış ve Enes belli bir miktar para ödemiş. Bunu nasıl yapıyorum? Bakın şuradaki çarpma işleminde çapraz sadeleştirmelere dikkat edelim. otuz ile altı sadeleşir. otuzun yerine beş gelir. Yani otuz altıya bölünür. yirmi ile beşi sadeleştirdim. dört. Şimdi işlemime dikkat edin. beş çarpı bir beş. Yani beş lira neye vermiş oldu? Bitter çikolatalara. dört çarpı dört on altı. on altı lira sütlü çikolatalara verdi. Ve toplam ödemesi gereken para yirmi bir lira. Yani A şıkkı. Ve beşinci sorumuzu yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Sorumuz ne diyor? Diyor ki Nursel yüz elli lira parasının önce üçte ikisini, sonra bakın şuna dikkat edin, kalanın üç bölü beşine ya da beşte üçüne harcamıştır. Buna göre Nursel'in kaç lira parası kalmıştır? Nursel'in başlangıçtaki parası ne kadar? yüz elli lira. Bunun ne kadarını harcamış? Bakın bir bütün vermiş ve bu bütünün belli bir kesir miktarını harcamış. yüz ellinin iki bölü üçünü harcamış. Peki kaç lira harcamış olur? Şuna dikkat edin. yüz elli ile üçü sadeleştirebilir miyim? Evet. Kaç olur? yüz elli üçe bölersem elli olur. Peki elli ile ikiyi çarparsam yüz. Yani bu işlemimin sonucu yüz lira. Nursel başlangıçta yüz lirayı harcamış. Peki kalan ne kadar?
yüz elliden yüzü çıkarırsam, bunu çocuklar herkes anlasın diye çıkartıyorum. Yoksa hepinizin aklınızdan yapabildiğinizi biliyorum. Kalan ne kadarmış? elli liraymış. Peki ne yapmış? Nursel burada harcamasını bitirmiş mi? Hayır. Kalanın da beşte üçünü harcamış. Yani şimdi ellinin üç bölü beşini harcamış diyorum. Dikkat edelim. Burada da neyi sadeleştirebilirim? elli ile beşi sadeleştiririm. Kaç olur? on. Bunu da pay ile çarparsam on çarpı üçten otuz. Bu arada mouse'la yazmak gerçekten zor. O yüzden yazı çirkin oluyor. Lütfen kusura bakmayın. Dolayısıyla kaç, kaç lira daha harcamış? otuz lira daha harcamış. E şimdi Nursel'in kaç lirası kalmış oldu gençler? elli lirası vardı. otuz lirasını da harcamış oldu. Geriye yirmi lirası kalmış oldu.